Gökçek, Mansur Yavaş'a gideceğiz.
Gidelim.
Ee, Sayın Mansur Yavaş efendim Mozambik'e gidecekmiş.
Evet.
Orada bazı çalışmaları varmış. dört beş bin konut yaptıracaklarmış. Gelsin lütfen.
Önümüzdeki günlerde Mozambik'e gideceğiz. Ankara'dan da bir heyet götüreceğiz yatırımcı. dört beş bin konut ve A V M'ler yapılacak. dört beş bin konut ve A V M'ler yapılacak.
Şimdi sormadan edemeyeceğim. Ankara'da bütün her şey mükemmel de Mozambik'e mi gitmek gerekiyor? Gerçekten bilmiyorum. Ankaralılara sormak lazım.
Şimdi şu güzel bir şeydir aslında.
Ben Ankaralı değilim.
Yani Ankara'daki kıymetli iş adamlarımızı, şehrimizde yaşayan, buradaki sermaye sahibi olan ve inşaatla, müteahhitlik işiyle uğraşanların yurt dışında iş yapmasını teşvik etmek iyi bir şey olabilir. Bakın.
Ama Mansur Yavaş'ın gitmesi gerekir mi?
Ama şimdi Mansur Bey'in götüreceği müteahhitler noktasında şöyle bir problemim var. T R T'nin önünü yaptırdın üç ayda. Şey, e, alt güç üst geçti. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin arkasında yüzde seksen beşi Gökçek döneminde bitmiş olan bir otobüs durağı sana teslim edildi. yüzde on beşini yapacaksın, yedi yıl oldu yapamadın. Buz patenini yıllar sonra açtın. Ankara'daki Anka Park'ı çürüttün. Bitirdin. Şimdi Ulus Meydan'dan size bir görüntü getiriyorum. Bakın buyur. Burayı kendileri yeni yaptılar. Bir gösterir misiniz? Ne oldu bizim meydan? Volkan patlamış gibi. Çöktü. Bunu senin müteahhitlerin yapıyor. Bak Allah aşkına bizi zaten Ankara'da senin müteahhitlerinle birlikte kendinizi rezil ettiğiniz yeter. Bari gidip bir de Mozambik'te bizi rezil etmeyin. Yani hakkı.
Mozambik'te de yeni bir böyle bir yıkıntı, görüntü görmeyelim diyorsun.
Mozambik'te de bizi rezil etme. Bunların yaptığı, bakın şu müteahhitin yaptığı inşaat Mozambik'te olursa ben oradaki bütün vatandaşlara buradan sesleniyorum. Oturmayın arkadaşlar o evde. O A V M'ye girmeyin. Tavanı çöker, bina yıkılır. Çünkü bakar mısınız? Bunun müteahhitleri, bunun desteklediği müteahhitlerin ne tür müteahhitler olduğunu da hep birlikte görüyoruz. Ya şurası daha yeni yapıldı. Bu ne oldu arkadaş burada? Bomba patlasa bu kadar çöküntü olmaz. Ne yaptın?
Niye çökmüş burası? Yani bir park ve çökmüş.
Duygu Hanım, demek ki bunun altında malzemeden bunlar çalmış mı, ne yapmışlarsa burası çökmüş.
Ya bir parktan da yani gerçekten en azından bir parkın halkın orada zaman geçirdiği, sosyalleştiği bir alan.
Ya işi bilmemiş ya başka bir şey. Şimdi Duygu Hanım, evet.
Yani onların can güvenliği tehlikeye giriyor.
Duygu Hanım e, öyle bir şey düşündüklerini düşünmüyorum. Yani şuraları, bunlar en iyi ne yapmayı bilir? Heykel yapmayı bilir. Ya size bir şey anlatıyorum. Başından beri söylüyorum. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Gidersiniz, gitmezsiniz. Anka Park niye kapalı? Niye kapalı? Ya tek bir soru soruyorum. Niye kapalı bu park?
Ya AK Parti döneminde, Sayın Melih Gökçek döneminde yapıldığı için mi, sırf onun için mi kapalı yani?
Tamam. Parkı beğenmiyorsunuz. Eleştirileriniz de var diyelim.
Hı hı.
Bunların hepsine saygı duyarak söylüyorum.
O zaman eksikleri gidermeye çalışması gerekir.
Peki, park neden kapalı? Ya yapılan işi niye çürüttünüz? Niye içerideki kabloları çaldırdınız? Niye oradaki bütün o havuzların, bütün sistemleri dahil olmak üzere borularına kadar çalındı?
Bütün neden içerideki oyuncakların hepsi çürüme haline bırakıldı? Ya bunun sebebi ne? Çünkü o parka giden insanların buraya bir teşekkürü, bir muhabbet besleyecek diye ya oraya yatırılan o paranın hepsini hiç ettiler. Bu kadar basit. Ya Allah aşkına soruyorum. Bakın vatandaşlarımıza söylüyorum. Eleştirenlere de şunu söylüyorum. Park neden kapalı? Ya yapılmış bir yer var. Şimdi bir Dikmen Vadisi var değil mi güzel? Vatandaşlar geziyor, dolaşıyor. Göksu Park, Harikalar Diyarı vesaire. Ya bu parkı niye kapatırsın durup dururken mesela? Buranın tamamen kapatıldığını düşünün. Bunun sebebi ne? Duygu Hanım bunu açıklamaları lazım.
Şimdi yani bir husumet nedeniyle diyelim AK Parti'ye ya da Sayın Melih Gökçek'e bir husumet beslediği gerekçesiyle vatandaşın e, gerçekten cebinden çıkan paraları, bu devletin parasını böyle e, bir hiç uğruna heba etmek ne kadar doğru?
Evet.
Onda vatandaşın takdirine bırakmak gerekir.
Onu tartışalım. Düşünsenize Paris'e bir belediye başkanı geliyor. Disneyland'ı kapatıyorum diyor. Niye? Kapatıyorum ya.
Benden önceki belediye başkanı yaptı.
Benden önceki belediye başkanının aram iyi değil diyor. Kapatıyor. Başka bir sebep yok.
Bu anlaşılabilir bir şey değil. Gerçekten akılla izah edilebilecek bir durum değil bu.
Ya, Duygu Hanım tam da bu işte mantık ama.
Sahip çıkarsınız yapılan bir şeye.
Tabii.
E dediğiniz gibi beğenmiyorsanız üstüne bir şey katarsınız.
E, katarsın.
Yok etmeye çalışmazsınız en azından.
Niye kapalı? Niye mesela içerideki ağaçlar, ağaçlar niye kurudu?
Yazık, günah.
Hadi oyuncakları beğenmiyordun. Ağaçların suçu neydi? Yani niye yani? Bunun sebebini ben anla, anlayamıyorum. Neden yaptıklarını tek bir mantığı var. Oraya giden insanlar oranın o içerideki muhteşem görüntüyü görüp orada çocuklarının istedikleri gibi eğleneceği bir ortamın sağlandığından ötürü bize sempati beslerler diye orayı çürüttü. Bu kadar. İnşallah gün gelecek. Allah bize bunları nasip edecek. O parkın içerisinde çaldırdıkları, çürüttükleri, her özellikle yaptıkları bu işlemlerden ötürü inşallah hukuk önünde hesap verecekleri günü izleyeceğiz. Ya bu milletin parası ya. Sen milletin parasının keyfine nasıl çürütürsün? Konserlerde vurgun yap, tabutlarda vurgun yap. Şimdi yeni bir vurgun getirdim. Şimdi bunları hepsinde vurgunları istediğiniz gibi yap ama parkı çürüt. Evet.
Gerçekten olacak iş değil. Sayın Melih Gökçek'ten de dinledik Tahir Sarıkaya'nın programında.
Evet.
Oradaki dediğiniz gibi kabloların çalındığını, oradaki bütün aletlerin çürümeye terk edildiğini, sahip çıkılmadığını gerçekten vatandaş adına son derece üzücü diyelim.
Tabii. Evet.
Ve şimdi Ankara'da bir çadır alımı ihalesi var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Detaylara ben çok vakıf değilim. Ben de izleyicilerimize sizinle burada öğreneceğim.
Evet.
Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili daha önce yine tabii konser ihalesi gündeme gelmişti. E bunun dışında bir tabut ihalesi skandalı vardı, siz gündeme getirdiniz. E bunlarla ilgili çok ciddi bir açıklama da Duyamadık yani araştırıyoruz dendi.
Duyamadım.
Bir açıklama yapıldı ve geçildi. Konserlerle ilgili bir toplantı yapıldı.
Grup Başkan Vekilimiz Ankara Büyükşehir Belediyesi bir soru önergesi vermiş. Soru önergesine de bu iş adli süreçte olduğu için cevaplayamayız diye bu işin üstünü kapatacak cevaplar verilmiş. Bakın şimdi siz şimdi bir çadır ihalesi getirdim size bu sefer de.
Çadır alımı ihalesi nedir Sayın Gökçek? Buyurun.
Ya burada da çok ilginç şeyler var. İnşallah yarın bununla da ilgili ya da ondan sonraki gün inşallah Ankara Cumhuriyet Başsavcılığımıza suç duyurusunda bulunacağım. Yine deprem.
Evet.
Ama depremden bir buçuk ay sonra yani yirmi üç sıfır üç iki bin yirmi üçte kırk yedi milyon yüz yetmiş beş bin T L'lik bir çadır alım ihalesi yapılıyor.
kırk iki milyon.
kırk yedi milyon yüz yetmiş beş bin T L.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu ihaleden sonra ben internette araştırmalar yaptım. Bazı yerlerde sekiz bin yazıyor. Bazı yerlerde bin adet yazıyor. Çünkü işte Sayın Mansur Yavaş'la ilgili olan burada bakıyorum mesela bir internet sitesine girdim. İşte bir e, battaniye ısıtıcı yüz otuz çadır almış. İşte gelmiş tekrar burada altı yüz altmış yedi çadır almış. Bir de bir yerde bir haberde de arkadaşlar bugün bulmuşlar bir de sekiz bin civarında bir çadır aldığı gözüküyor. Şimdi ama kırk yedi milyon liralık bu alım işiyle ilgili bugün arkadaşlara dedim ki bu firmaya bir teklif isteyin. Çadırı kaça veriyor tanesini?
Hı.
Yani bir, bir çadırın tanesi kaça geliyor diye.
Bir çadırın tanesi ne kadar? Yani kırk yedi milyona kaç tane çadır almış?
Arkadaşlarım bugün aldığı teklif şu. yüz altmış dolar. Bugünkü teklif.
Bir çadır yüz altmış dolar bugün.
Bir çadır yüz altmış dolar. Şimdi o günün dolar kuru on dokuz otuz dörttü Duygu Hanım. Yani.
İki sene önceden bahsediyoruz çünkü.
Evet, on dokuz otuz dört. Ben diyorum ki yine yüz altmış dolar olsun. Yani bugünkü fiyatta olsun ki mümkün değil. Bu fiyatı hesapladığım zaman on beş bin iki yüz on yedi tane çadır alınması lazım. on beş bin iki yüz on yedi adet çadır alınması lazım.
Kaç çadır alınmış?
sekiz bin diye bir tane internet sitesinde gördüm. Ya bu fiyat iki katıyla alındı ya da bu çadırlar yine ortada yok.
Çadırlar nerede?
Çadırlar nerede? Soruyorum. Yarın Cumhuriyet Başsavcılığına götüreceğim. Bunun suç duyurusunda bulunacağım. Diyeceğim ki bu konunun araştırılması lazım. Duygu Hanım, tabut işini soruyoruz, cevap yok. Şimdi çadırı soruyorum. Kaça aldınız çadırın tanesini? O dönem AFAD yetkilileriyle konuştum. Ya Türkiye'de çadır işini o dönemde yapan firma bulunamadığı için gerçekten birçok Çin'den vesaireden çadır alımları yapılmış. Çünkü niye? Ülkenin içerisinde o kadar vatandaşımıza çadır ihtiyacı olunca çadırlar dahi e, oradan gelen çadırlar olmuş. Şimdi soruyorum. yüz altmış dolara bugünkü fiyatıyla olan çadırdan on beş bin iki yüz on yedi adet çadır olması lazım. Gördüğüm kadarıyla sekiz bin tanesini biz verdik diyorsunuz. Geri kalan çadırlar nerede? Ya çadır yok ya vurgun var. Bak iki, iki daha dört.
Şimdi yarın yine Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden bir açıklama gelebilir sosyal medya hesaplarına.
Şöyle bir açıklama gelir. Ne gelir?
Biz araştırıyoruz.
Biz araştırıyoruz.
Konuyla ilişkisi olanları tespit edeceğiz.
İşte hiç utanmadan bize iftira atan falan diye önce bana bir hakaret. Arkasından bu. Ben de diyorum ki gelin ben bunu savcılığa veriyorum.
Tabut ihalesiyle ilgili de suç duyurusunda bulunuldu mu?
Tabii ki bulunuldu.
Hı hı, siz bulundunuz.
Ama bu konularla ilgili cevabın gelmesi adli süreç.
Evet.
Bakın ben Sayın Mansur Yavaş'a da Bürokratlarına da, yanında çalışan kişilere de olmadık bir iftiranın atılmasına gönlüm razı gelmez.
Bir soruşturma var. Hı hı.
Ben konuştuklarımla ilgili olan konuların hukuk önünde araştırılması ve araştırıldıktan sonra sonucunun eğer sıkıntı yoksa, sorun yoksa kamuoyuyla paylaşılması taraftarıyım.
Buna dair bilgi belgeleri de iletiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Bakın. Evet, tabii ki iletiyorum. Bir insanın soruşturma geç, geçirmesinden korkması veya bundan dolayı hakaret etmesi suçluluk psikolojisidir.
Hı hı.
Ama sizin bu konuyla ilgili bir sorununuz yoksa ne dersiniz? Ya gel arkadaş, beni istediğin gibi araştır. Bu noktada sen doğru söylemiyorsun. Doğru olan veriler de bunlardır dersin. Niye bana verileri söylemediniz? Mesela konser işinde size doğru verileri açıklayacağım dedi. İyice işi rezil etti biliyorsunuz. Hatırlıyorsunuz yani.
Evet, evet, evet.
Daha büyük bir vurgun ortaya çıktı.
Daha büyük rakamlar çıktı ortaya.
Tabii Mansur Bey'in etrafı Sayın Yavaş'a konuşma yasağı koyduğu için televizyonlara veya basın toplantısında konuşma yapamıyor.
Hı hı.
Ondan ötürü böyle süreçleri uzatarak unutturma sürecine giriyorlar.
Evet.
Evet.